İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Size bugün güzel bir kolektif daha atalım istedim. Evet, e, yarım asırlık tecrübeyle MERTSULTİ, kucak dolusu sevgiler, saygılar. Gözümüz aydın. <laughs> Niye biliyor musunuz? MERTSULTİ Diva bamlandı. <laughs> Engellediler. Askıya alındı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni sayfam MERTSULTİ Diva bir Tarot. Oradan takipleyebilirsiniz. Kendi şahsi sayfamdır. Bilginiz olsun. Oraya da kolektif attım. Ayrı bir kolektif atıyorum arkadaşlar. Her iki sayfama da. Neyse. Bakın ne diyeceğim size. Bugün üçün, üçlü ilişkiye bakalım mı? Herkes tren olmuş. Birbirinin <laughs> sırtına biniyor. Bakalım ne durumdalar <laughs> bakalım diye. Allah billahi yemin ederim şaştım ben bu üçlü ilişkinin elinden. Bir aklımdaki kırmızı donlu ne alemde enerjisini çektik. Canım benim fedakarlık yapmaktan çok yorgun hissetmiş kendini. <laughs> Nasıl yorgun hissediyorsa. Sürekli verici olmak istiyor. İyimser yaklaşmaya çalışıyormuş size artık. Ve yenilenme enerjisine girme çabası içerisindeymiş. Sizin kırmızı donlular bu alemde arkadaşlar. Tabii pembe donlu yelozlar da olabilir. Bunu hikayenize göre adlandırın. Peki siz ne bottasınız? Bir de size bakalım kız. Aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç elde etmek. Wow. Bak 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 bak. Çok güzel. Haberin olsun. Yine zirvedeyiz, zirvede. <laughs> Hep öyle olalım. Ve üçüncü şahısların dinamiğine bakalım. Aradaki bu kara kediler var ya. Miau. Baktık. <laughs> Benim sarı da miyavlıyor oradan. Engelleri aşmaya zorluyor. Sert ve uzun işlerle uğraşıyor. Sorumluluk almamak için kendini kısıtlayıp birilerine savurma yapıyor diyor. <laughs> Bak ben bu tarot kartlarını çok seviyorum arkadaşlar. Şaka bir tarafa da muhteşem cevaplar veriyor arkadaşlar. Muhteşem. Alev desteleriyle soruyoruz.
Alev destelerine soruyoruz. Üçlü ilişkide kırmızı donlu, pembe donlu ne alemde? Kırmızı donlu, pembe donlu neyse hikayene göre adlandır arkadaşım. Erkekse erkek, kadınsa kadın olarak algıla. Adalet diyor. Hangi adalet istiyor bir soralım. Bu adalet bekliyormuş. Uyum ve ahenk bekliyormuş. Ve de özgürlük istiyormuş. Yani burada, burada şunun açıklaması geliyor arkadaşlar. Bunu bir anlayalım. Adaleti bekliyor. Adalet derken buradaki kişinin adaleti, aklınızdaki insanın adaleti şu. Ya e, mahkeme adaletle ilgili, mahkeme yargıyla ilgili bir adalet bekliyor ya da e, araya giren üçüncü insanlarla birlikte adalet bekliyor arkadaşlar. Çünkü artık diyor ben özgürleşmek istiyorum diyor. Ben bunu aldım. Yani üçü, ikinci, üçüncü şahıslar arasındaki olaylardan bunu almış. Artık ahenkli, özgür, mutlu olmak istiyorum diyor. Yani yaşadığı konumdan mutsuzluğunu ifade ediyor. Anladın mı arkadaşım? Yalnız şurada burada burada masum olduğunu teyit ediyor. Bak benim hiçbir günahım, hiçbir suçum yok. Ben masumum diyor. Ben tamamen diyor içime kapandım, kendime döndüm diyor. Mecburiyet karşısında bu ilişkiye girmek zorunda kaldım. Birilerini araya sokmak zorunda kaldım diye söylüyor kartlarım. Peki e, siz ne düşünüyorsunuz ona bakalım. Siz artık iyileşmişsiniz. Yaralarınızı sarmaya başlamışsınız. Bu yaraları sarmayla birlikte dengeyi sağlayacaksın arkadaşım sen. Tamamen dengeyi sağlamış bir haldesin. Ee, ve ayrılık, e, bu ayrılığın artık egosunu, cismini, cismini, tinini, pinini, sifonunu çekmişsin. Yani yeter buraya kadar demişsin ve çok da doğru karar vermişsin diyor. Ve sen güçlenmişsin arkadaşım. Daha da güçleneceksin. Bu güçlenme hem maddi anlamda hem manevi anlamda arkadaşım. Bunun da altını teyit ederek söylüyorum. Peki ona karşı duyguların ne diye sorduğum zaman kontrol diyorsun. Sen kontrollü hareket ediyorsun. Kesinlikle o dizginleri elinden bırakmıyorsun. Bırakmak gibi de bir niyetin yok arkadaşım. Ee, neden yok? Ee, bu insanın, bu insanın veya insanların yaptığı her pisliğin altında neler yattığını artık biliyorsun ve e, daha da öğreneceğin, üstüne katlanarak birçok şeyi öğreneceğini de biliyorsun arkadaşım. Peki üçüncü şahıslar ne alemde? Ona da bakalım mı arkadaşım? Hmm.
Bu aklınızdaki insanla ayrılığı ertelemeye çalışıyor, ötelemeye çalışıyor. Ayrılık enerjisi içerisinde olduklarını teyit ediyorum arkadaşlar. Bunlar ikili ilişki, üçlü ilişkide araya giren şahıs, kara kedi, mor kedi, pembe kedi kim ise artık köpek mi, kedi mi neyse anlayın arkadaşım. E, erteleme çabası içerisinde ötelemek istiyor. Hani şu anda şu an bu ayrılığı yaşama, yaşamamalıyım diyor. E, çünkü beklediği bir planım var diyor ve bakın üçüncü şahıslar kurnazlık çalıştırıyor. Şunu söyleyeyim arkadaşım. Aklını kurnazlıkla kullanan bir e, nokta nokta var ortada. Anladın mı sevgili arkadaşım? Evet e, ve sabırla direniyor arkadaşım. Çok sabırla direniyor ama bu sabır da bu sabır da onu manyaklaştırmış iyice. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu e, yani şizofrene bağlamış, manyaklaştırmış bir halde e, vazgeçmemek için de e, inan samimi olarak söylüyorum, canını ortaya koyar, bedenini ortaya koyar, parasını, maddiyatını, vücudunu, aklını, beynini, böbreğini, dalağını ortaya yere koyar. Bu kadar şizofrene bağlı bir insan aradaki insan diyor arkadaşlar. Bunu da belirterek söylüyorum size. Peki senin e, aklındaki ne diyor diye sorduğumuzda, benimle ilgili ne düşünüyor diye sorduğumuzda ne diyor? Kasırgalar, fırtınalar kopuyor. Gönlünde fırtınalar kopuyor. Sana ulaşamamanın vermiş olduğu hırs ve öfke çalıştırması var. Ve seni gökte bir yıldız olarak görüyor. Nasıl ulaşabilirimin hesabını yapıyor. Diyor ki ah bir ulaşabilsem, ah bir onu, onun elini tutabilsem, onu beklemekten ben çok yoruldum diyor. Sadece bekliyor ama sıkıntı burada. Yani bu adalet bekliyor dedim ya arkadaşlar. Bu bunun kuyruğu bir yere sıkışık arkadaşlar, sıkışık. Ya ikinci kişilerde, bu araya giren üçüncü insanlarda bu aklınızdaki insanın açığı var, tehdit var unsuru var ya da mahkeme var. Başka bunun alternatifi yok. Yani bunlar birbirine gebe olduğunu söylüyor kartlarım arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Çünkü bunlar birbirinin açığını, birbirinin sahtekarlığını, birbirinin ayıbını, kaybını bilen insanlar birbirlerinin ayıplarını kapatmak için sabır çekiyor ikisi de. Aslında burada ikisi de mecburiyet karşısında bir aradayız anlamı çıkıyor arkadaşlar kartlarımda. Vallahi afiyet olsun, sabretsin, ne derse etsinler yani. O seni bağlamaz.
Yani yaparken, yıkarken, ederken düşüneceklerdi bunları diye söylüyorum size. Zaman, zaman o kadar hızlı bir şekilde akıyor ki zaman mefhumunun artık bittiğini ve bununla ilgili havadisler alacağını ve sen bunların akabetinde de muhteşem şeyleri göreceksin. Arkadaşım ben üstüne basarak söylüyorum. Bu üçlü ilişkide araya giren insanla aklındaki insanın arasındaki dönen katakullelerde kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum size. Ya bir hapis olayı var arkadaşım ya da büyük bir maddi para, e, artık arsızlık mı, ırsızlık mı, soysuzluk mu bilemem yani. Ama böyle bir alengirli iş var ortada ve bu da ayyuka çıkacak, gün yüzüne kesinlikle çıkacak arkadaşlar. Bunu da birebir siz duyacaksınız. Yani bunların sonunda bir beraberlik olayı ihtimal dahilinde değil. Biri Hakkari'ye, biri Şam'a dikilecek arkadaşlar. Uçarı yok. Çünkü alınan ah yerini bulacak. Şifa olsun arkadaşlar. Seviyorum. Beğeni, takip, paylaşım. YouTube kanalımdan da takiplemeyi unutmayın arkadaşlar. MERTSULTİ Diva.